Herkese merhaba arkadaşlar ben Tato. Bugün Minecraft burada karakterin gerçek yüzüne bakıyorum. Ama gerçek yüzüne bakmadan önce şurada bir video çıktı. O videoya bakarak depremle ilgili bilgi almayı ve depremin nasıl oluştuğunu öğrenebilirsiniz. O yüzden kesinlikle bak o videoları tıklayın dostlarım. O videolardan sonra tekrar gelip izleyin bakalım. Tıkla tıkla hadi bakalım tıkla tıkla o videoları tıklamayı unutma. O zaman gerçek yüzlere bakalım. İlk olarak Superman'in gerçek yüzüne. Ondan sonra Kerem komiseri gerçek yüzüne. Ondan sonra Katil Paylaço'nun gerçek yüzüne. Ali'nin gerçek yüzüne. Televizyondan çıkan korkunç kızı. Bu ne bu ne? Ana bu pizza. Pizzanın gerçek yüzü. Ula pizzanın gerçek yüzüne bakın Bu bir pizza adam. Ona ben pizza adamım gerçek yüzünü çok merak ettim. Arkadaşlar sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Pizza adam nasıl pizza adam Nasıl ki? Bu arada dostlarım hala kanalımıza abone olmayanlar. Kanalımıza abone olup tüm bedelimle şart videomuzu beğenmeyi bu videomuzu beğenin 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 kesinlikle ama beğenin arkadaşlar video beğenilmeli kılıçlar çekilmeli <laughs> ne alakalı Johnny ye? o ne alakalı neyse silahlarımın hepsi hazır görmüş olduğunuz gibi hepsini doldurdum mermilerine o zaman ilk olarak Superman'in gerçek yüzüne bakalım görmüş olduğun gibi Johnny oyunda böyle gözüküyor cidden kaslı ve havalı gözüküyor evet ayrıca da yakışıklı yani Superman süper bir adam cidden ama gerçekten öyle mi Johnny e, hayır değil bence de değil Hadi gidip bakalım o zaman. Hem de pompalı pompalı ile adama ne yapacaksa adam kurşun geçilmiyor <laughs> Bakalım arkadaşlar, <şöyle> açalım bakalım. <laughs> adam var bir gerçek dediymişlar Johnny Ne yaptık? Yanıldık la. İşte hep senin yüzünden oldu sen yanıldın Evet Ula hani anca beraber anca beraber Neyse Bak Johnny adamın göz alev almış Alev sinirlenmiş adam sana resmen Kesin kötülere sinirlenmiştir çünkü iyilere sinirlenme Johnny şans Ula sen bana kesin sinir Ula ben ne diyorum sen ne diyor Neyse Johnny neyse İyi ki beynin yok Beynim var ben. Süpermenin yok Öyle deme la, öyle deme <laughs> Sıradakine geçtik Süpermen ağla <laughs> Oğlum niye adamı ağla deyip geliyor Çünkü dedin <laughs> Çünkü ben çok iyi bir adamım. Ne diyorsun lan şey? Şöyle kafa yemiş bu. Neyse şu için bak sırada Kerem komiserin gerçek yüzüne bak. O çok iyidir. Yani Kerem komiser tanıdığımız biri. Evet Kerem komisere ben para veriyorum. Nasıl veriyor? Bakalım arkadaşlar Kerem komiserin gerçek yüzünü nasıl görelim? Bu ona arkadaşlar Kerem komiserin ilk mezun olduğu zamanki gerçek yüzü. Böyle arkadaşlar ilk polisliğe başladığı zaman. Vay bela. Helal olsun Johnny. Evet helal olsun bana. Ula yani öyle derken sana helal olsun demek istemedim. Sadece yani Kerem komiseri deme. Neyse sırada yine gittik. Kerem komiserin gerçek yüzüne baktık. Arkadaşlar siz yorumlar kısmından 10 üzerinden puan Aynı şekilde de 10 üzerinden puanlayın dostlar. Sırada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi katil palyonço var. Şunun tipe bak ya. Şunun sıfada bak ya. Ne kadar kötü ve köklü kalp gözüküyor. Görüyor musun Johnny? Ben nasıl anladın onun kötü olduğunu? Ben anlarım Johnny. Baksana baksana. Kırmızı falan gözleri. Böyle beni öldürücü şey bir bakı. <gülüyor> <gülüyor> Gel bakalım seni bıçaklayacağım. Ne benim bıçak? Ula geliyor. Ura geliyor geliyor lan. Ben şimdi sana gününü gösteririm korkunç paylaş. Al bakalım al bakalım. Ana mermi gitti arkadaşlar. Durun bir dakika. Şöyle al, al bakalım tamamdır arkadaşlar. Ana dur Allah bir planım var. Bakalım yiyecek mi? Kovalar da çakacağım. Ateş böceğim misin? Kovalar da bu çok ödemi planmış neyse saldıralım arkadaşlar planımız birazcık kötü işledi maalesef ama neyse ki şöyle yeneceğim ben onu bekleyin bekleyin o yönünü görecek arkadaşlar süper teknolojik elverişli silahlarım onu mahvedeceğim yeneceğim ama mermi. arkadaşlar al bakalım al bakalım al bakalım şöyle gününü gözü bakalım seni gidip korkut paylaşacağız böyle yenilirsin ha yenilirsin böyle yenilirsin böyle bakalım yendik ya yendik bunu şunu yendim geldim helal olsun sana sen adamsın evet adamım bakalım gerçek yüzüne de göreceğiz bakacağız şimdi şu mermileri bir değiştirelim ya. Bütün mermilerimi harcattırdı bana. İnanılmaz ya. Çok güçlü demek ki. Bana bütün mermileri harcattırabiliyor. Tüm mermileri değiştirdim arkadaşlar. Son olarak da bunun mermisini değiştireceğim. Ve ondan sonra koy bakalım. Korkunç paylançonun gerçek yüzüne bakıp açıyorum. Bak bakalım. bakalım katil paylançı nasıl? Apo! Öyle böyle korkunç paylançı? Yanındaki de başka. Ula bunlar tek dit, çoğalı çoğalıyor. Ne güzel. Tek ile uğraşıyordum. Şimdi çift ile mi uğra Neyse gerçek yüzü böyle. Sizler yorumlar kısmına onun üzerinden bu almamayı unutmayın. O zaman sıradaki için sırada Ali var arkadaşlar. Yani fakirin torunu ve Arda'nın da oğlu arkadaş. Çocuk bu yaşta nasıl kas? bir kasıymış da bunun. Arda ben ne? Ben ne kaslı? Ulaş onu sen zaten kaslısın da. Lay 300 yıldır aynı takım elbise giyiyor. Evet. La bir de evet diyor psikopat. Arkadaşlar bu Ali böyle arkadaşlar. E Altında eşofman var. Kırmızı eşofman var arkadaşlar. Üstünde de kaslar var helal olsun. İşte bu Ali işte bu bas bas, bas basacaksın anladın mı? Her zaman bas. abanacaksın ağırlıklara. Spora başlayacaksın. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Açalım görelim. Yani ben merak ediyorum. Örümcek adamın oğlu ya. Bebek bir örümcek adam. Yok öyle bir şey olamaz. Bu ne? da dedim. Ula sen. Ula ben kayınım lan. Benim adım. Benim adım bundan sonra Johnny olacak. La eskiden adın neydi önce? Pis kapatmışsın la eskiden adı Johnny. Arkadaşlar Arda dans ediyor. Şura bakın. Şu dans izleyin. Ne yap? Hoppa kank bu ne la? Freestyle dance. Aferin Arda. Ula Arda değil o Ali Ali Ya Ali ya Arda ya fakir ne fark eder la ne fark Neyse hadi fark etmesin Johnny senin için Sıradakinin geçiyoruz zaman sıradakinin gerçek yüzüne bakalım Sizler Ali'yi onun yüzünden puanlayın ya Dansında puanlamayı unutmayın arkadaşlar adam emek vermiş <laughs> Hangisiz miyim Ula bu ne tatlı la ben bu... Ula gel la bir şey bu ne Arkadaşlar bu ne korkunç kız Bu televizyonlardan çıkan korkunç kız Korkunç kız bak bana saldırmaya Korkma bile Seni mahvederim ha Ula bu direkt saldırıyor lan <laughs> ああ Ay sar beni sar beni korkunç lütfen beni bırak beni bırak ben masumum. Ama bırakmazsan da seni mahvederim. Hem de ta, ta ile beraber mahvederim tamam mı? Düzgün dur bakalım. Oğlum birazcık pompalanan tadına bak bakalım. Sen hiç pompalı tadına bakmamışsın ha. Hep böyle televizyonlardan girip çıkmanın tadına bakmışsın. Ama birazcık yap pompalanın tadına bak. Al bakalım benim pompalım çok güçlüdür ha. pompa pompalar böyle anladım o yüzden düzgündür. La, ana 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 ana. ana. Ulan ne yapıyorsun? İyiyim canım ne yapıyorsun bir dakika bir şu an korkunç kızın. Aa, Akres ah, ben korkucuna bu muhatap oluyorum. Git lan git. Oh, dibimde la dibimden hiç ayrılmıyor. Allah Allah. Bekle la gününü göstereceğim bakalım. Nerede size? Allah. Ana mermiyi kaçırdım la. Allah Allah. Tamamdır arkadaşlar. Yeneceğim ben bu korkuç Çok zor yenmek. Yendim ya. Ula ne kadar güçlüydü ya. Çok zorlandım ya. Yani. yani bu kadar yani. Ama yendik. Neyse bakalım bakalım gerçek yüzü nasıl. Ay, acaba içinden bir daha korkunç kız çıkar mı la? Hazırlıklı bol alayım Johnny ne olur namaz değil. sen orada kalmayı devam ettin. Aynen ben burada. Böyle açalım o zaman. Hemen bakalım. Burada, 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 burada o oh, tamam resim galiba arkadaşlar resim resim durun ne olur ne olmaz biz en iyisi ne olur ne olmaz bu kız televizyondan çıkıyor biz en iyisi bir tarayalım ha tamam tamam problem yok arkadaşlar bu fotoğraf yani ilk başta korktum ama fotoğraf olduğunu sonra da anladım yani amazing bir zikrek ama yani evet Johnny biliyorum da bu ne kadar korkunç bir kız ha Johnny ne yapacağız gidelim çıkar mı kar şimdi bir daha yenemem mermim yok o kadar la harbi bir az gidelim, gidelim gidelim arkadaşlar sizlere onun üzerinden yorumlamayı etmeyin bu ne Sırada bu var. Gördüğünüz gibi işte pizza adam var. Pizza adam, pizza adam bak lan ha. Yemela. Yemela dur dur bir konuşalım. Merhaba pizza adam nasılsın? İyi misin? Ulan. <laughs> ne Ula bu konuşuyor lan. Tamam lan düzgün dururuz. Bakalım gerçek yüzünü nasıl bir görelim bak. Oo ne arkadaşlar. O, ne böyle ya görmüş <laughs> olsun gerçek yüzü böyle arkadaşlar pizza adamın. Harbi de pizza adam bu, bu. Helal olsun başka bir şey diyemiyorum. Bu ne ya? Yiyesim geliyoruz ama yiyemem de ayrıca adam. ben yerim. Dur sakın elmece oğlum sakın sakın hay, yeme. Olur mu? Yani problem. Niye yiyemiyorum ya? <laughs> ne? Aslı sen bizim yiyeceksin. Niye bizi yiyorsun? <laughs> Ula bu pizza adam nasıl bir pizza adam korkunç pizza ip anlamadım ne oldu lan pişmedin mi yoksa sen la Neyse arkadaşlar pizza adamın da gerçek yüzü böyle ki bu pizza adam mı da bilmiyorum yorumlara yazın arkadaşlar ya, pizza adam nasıl yorumlara yazmayı unutmayın Yani pizzaya benziyor mu benziyor mu yazın arkadaşlar yani şuna bakın yani üçgen gibi ama yani üçgen gibi ama ama adam yani cidden çok değişik bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman arkadaşlar. Hala kanalımıza abone olmayan kanalımıza abone olup tüm mi, videomuzu beğenmeyi unutmasın kendinize çok ama çok iyi bakın dostlarım. Şuradaki kartlardaki arkadaşlar depremle ilgili videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Depremin nasıl oluştuğunu ve depremle ilgili bilgileri o videolardan öğrenebilirsiniz arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Adios. Amigos. Bye bye. Bye bye. bye.